Merhabalar herkese, Kübra Kösebay ben. Çarşamba İlk Umut Özel Eğitim Merkezi Özel Eğitim Alanı Uzman Öğreticisiyim. Biliyorsunuz ki tatilimiz bir ay daha uzatıldı. Bir ay daha evdeyiz. Biz de bu kapsamda eğitimlerimizi, etkinliklerimizi evden devam etmek istiyoruz. Sizlere internet sitemiz üzerinden çeşitli etkinlikler paylaşacağız. Siz de yaşı ve gelişim özellikleri uygun olan etkinlikleri alabilir, çocuklarınıza evde uygulatabilirsiniz. Ben burada bir eşleme etkinliği hazırladım. Bu etkinlik hem eşleme becerileri hem küçük kas becerileri, ayrıyetten dikkat becerilerini geliştirmektedir. Bir çocuk hazırladım. Çocuğun üzerine çeşitli yaralar yaptım. Bu yaraları sembollerle işaretledim. Aynı sembolleri yara bantlarının üstüne yaptım. Çocuk yara bandını alıyor, açıyor, üstündeki şekle bakıyor ve hangi yaraysa onun üzerine yapıştırıyor. Bu etkinlikte hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Bunun gibi etkinlikler paylaşmaya internet sitemizden devam edeceğiz. Sizden velilerimiz olarak isteğimiz bu etkinlikleri, uygun olan etkinlikleri alıp siz de evde çocuklarınızla birlikte yapmanız. Hatta bize küçük küçük videolar atabilirseniz de çok mutlu oluruz. Şimdiden herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler diliyorum. Hepinize kolay gelsin.